Benim bir lise müdürüm vardı, kulakları çınlasın. O annesine ısrarla oy verdirmek istermiş Cumhuriyet Halk Partisi'ne. İşte dermiş ki işte anacığım ne olur bu sefer Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy ver. Eski zaman yani 60'ların sonu 70'ler falan. O da yok olmaz uşağım, işte Adalet Partisi'ne vereceğim. Sonra böyle aralarında münazara, en son demiş ki ana bu sefer bize ver. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne ver. Tamam söz vereceğim demiş. Tamam demiş, unutma ama lütfen. Tamam uşağım söz, kıratın altına basacağım yürü demiş. Anacığım kırat değil altı ok demiş. Bak kurban olayım yapma. Ve böyle gelmiş seçim günü oy kullanmaya girmiş. Yani tam bir Karadeniz usulü kıvrak zeka bir hanımefendi. Sandıktan çıkmış, bizim müdürümüz böyle manidar bakmış. Hani yine bize oy vermedin gibilerinden. Annesi güzel bir cevap vermiş. Ha böyle bakacağını bildim, yırttım orayı getirdim sade.